Afiyet olsun.
Sağ ol Salih Usta, buyur.
Bakın size ne getirdim. Halis mulis, köy biberi, köy domatesi ve dağ çileği, karadut.
Siz mi topladınız?
Çiftliğe yakın köylü pazarı kurulur. Geleceğinizi bilerek oradan aldım.
Çok iyi yapmışsın Salih Usta.
Pelin Hanım da kahvaltılıkları oradan almıştı. Ama siz uyuyordunuz. Keşke o da gelseydi.
Tamam Salih Usta. Neriman. Neriman. Neriman dur lütfen. Neriman.
Macit bana yalan söyledin.
Gerçekten düşündüğün gibi değil. Bana inanmak zorundasın. Neriman, eğer beni seviyorsan tek bir adım daha atma. Bu sefer beni dinlemek zorundasın. Bir gece buraya geldim. Sensizdim, çaresizdim. Burada olduğumu annemden öğrenmiş. Çıktı buraya geldi. Ama onu buraya ben çağırmadım Neriman. Sonra sabah kahvaltı hazırlamış. Hatta o kahvaltıyı tek başına yapmak zorunda kaldı çünkü ben buradan ayrıldım. Tek başıma. Hepsi bu.
Daha önce hiçbir sevgilini buraya getirmediğini söylemiştim Macit.
Bunu hala söyleyebilirim Neriman. Pelin'le aramda hiçbir şey olmadı. Olamaz. Lütfen. Senin ne işin var burada?
Merak etme. Hemen gideceğim. Zaten artık burada bana ait hiçbir şey kalsın istemiyorum.
O gece yatak odanda unuttuğum eşyalarımı toplamaya geldim. Duygu, sen de mi buradaydın?
Neriman.
Macit dokunma bana. Dokunma.
Yapma Neriman. Açıklamama izin ver.
Açıklama. Detayları bilmesem de olur. Macit bana sadece şunu söyle. O gece burada Pelin'le birlikte miydiniz?
Eğer olanların tamamını anlatmama izin ver...
İzin vermiyorum. Bana ya evet ya da hayır diyeceksin.
Evet. Ama Pelin'in burada kalmış olması onunla birlikte olduğum anlamına gelmez.
O yüzden mi Pelin gelip yatak odandan eşyalarını almaya geldi?
Neriman. Neriman.
Hadi size iyi sabırlar, göz yummalar, diş sıkmalar filan. Sana şurada kalıp çok şey söylerdim ama arkadaşım gidiyor.
Güle güle Neriman. Ya da ağlaya ağlaya Neriman. Evet evet, bu daha doğru oldu.
Ne güzel bir gün değil mi? Sonunda tertemiz bir çiftlik havası.
Yalanların ortalığı karıştırmak zorunda mısın Pelin?
Dikkat et. Neriman Solmaz gibi konuşuyorsun. Yapma. Hem seninle kardeş olan benim.
Evet, yalancı bir kardeş. Bunu neden yapıyorsun Pelin?
Duygu.
Ya Neriman yavaş yürü azıcık.
Fahriye ben gerçekten çok kötüyüm. Hala olanlara inanamıyorum.
Ya tamam da zaten ben bu Pelin'den her şeyi beklerim ki.
Pelin tek değildi Fahriye. Yanında Macit de vardı.
Neden yalan söylüyorsun Pelin? Biz seninle hiçbir zaman bu yatakta yatmadık.
O gece aramızda
Hiçbir şey olmadı.
olabilirdi ama. İnan bana Macit. Buna ben izin vermedim. Neden biliyor musun? Çünkü çok sarhoştun. İstedin.
Asla Pelin. Anladın mı? Asla.
Ben istemedim. Ben. Çünkü aramızda yaşanan her şeyi hatırlamanı istiyordum.
Bu imkansız. Ne geçmişte ne de gelecekte. Seninle asla.
Macit bekle. Konuşalım lütfen.
Pelin, ben sana hiçbir zaman o gözle bakmadım. Sarhoşken bile.